Geçmez sona ermez senin zamanın. Çoktur bana senin ihsan ikramın. Efendim sultanım canım cananım. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Efendim sultanım canım cananım. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Erdirensin beni tevhid zevkine. Doyamam sultanım senin seyrine. Bayılırım canan güzel sesine. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Bayılırım canan güzel sesine. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Gönül şehri sarayında buldum. Gece gündüz işittiğim duydum. Abu hayattır hep senin sunduğun. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Abu hayattır hep senin sunduğun.
Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Gözümden kaldırdın gölge serabı, sevaba çevirdin bütün günahı. Seviyorum seni canlar cananı, muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Seviyorum seni canlar cananı, muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Okunur daim hikmetli kitabın, bitmez tükenmez hiç senin ummanın. Bin can feda olsun sana cananım, muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Bin can feda olsun sana cananım, muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Ölüler dirilir senin nefhinle, cennete girer görüşen seninle. Seni anlatmaya yetmez kelime, Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Seni anlatmaya yetmez kelime. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Sevdim seni, oldun dinim imanım. Ta ezelden erdinç senin sevdalın. Ayrılamam senden canım sultanım. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Sevdim seni, oldun dinim imanım. Ta ezelden erdinç senin sevdalın. Ayrılamam senden canım sultanım. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma. Ayrılamam senden canım sultanım. Muhabbetin can katıyor canıma. Muhabbetin can katıyor canıma.